Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar, ben bugün salonun perdelerini çıkardım. Halısını topladım. Bu çarşafları topladım. Ondan sonra bunları bir makineye attı Emoş'um. Halıyı da topladık. Soluk soluğa kaldım. Kusura kalmayın. Şu tarafa geç kızım. Ondan sonra şimdi buraları temizleyeceğim. Parkesini, koltukları bir araya getireyim arkadaşlar. Duvarları şideceğim. Sileceğim. Soba yaktık ya malum kararıyor arkadaşlar. Burada da Emoş yatıyor. Bu odada. Ders çalışıyor bazen okuldan dolayı. Ondan sonra öyle canlar. Siz ne ördünüz, ne yaptınız? Ne yemek pişirdiniz? Vallahi bizim yemeğimiz de yok açıkta. Bugün neler yapacağım kısa bir özet geçeyim size. Ee, mopuna temizleyeceğim ama mopuna da içim rahat etmiyor arkadaşlar. Bir de takipçiler bana kızıyor. Ama yani ne yapayım, mop, mop aldık. Benim belim ağrıdığı için arkadaşlar mop kullanıyorum. Neyse acıksına konuşup ondan sonra başlayalım. Bugün Ekrem Hoca'ya gidecek. Oradan kan sonuçlarımızı alacak. İlaç alacak. Oradan Miroş çağırdı. Oraya gidecek. Fatma Hiragil'le oynayacak. Bir de kargomuz gelmiş. Kargo alacağım. Buraya yeni nevresim aldıydım arkadaşlar. İkili kullanalım diye. Öyle. Yerleri silerken görüşelim. Arkadaşlar ben önce yerleri sileceğim. Geri baktım camlar da berbat. Camlara da bir girişeyim dedim. Bütün cam sili boşalttım cidden. Ne yapayım arkadaşlar, ben de böyleyim. Fıs fısı bozulmuş onun da. Benim öyle bir takıntım yok da yani yine de tam temizlensin istiyorum hep. Temizlik konusunda bir takıntım var, bütünlük konusunda iyi mi?
Aynen.
Şöyle sileyim, bu zaten cam bezi ya, hiç belli etmiyor. Yani çabucak <laughs> siliniyor, belli etmiyor değil mi arkadaşlar? Şöyle sileyim de. Bu odaya arkadaşlar bizim e, çok misafirimiz geldiği zaman veya e, hani büyük bir davet, yemek, doğum günü vesaire verdiğimiz zaman hani yakıyor sobasını. Bilmeyen takipçilerimiz için anlatayım. Bazı takipçilerimiz biliyor tabii ki ama perdeyi daha <clears throat> asmadım. Ben asmayınca perdenin nasıl olduğunu bilemem arkadaşlar ama e, taçın perdesi. Perdeyi soran takipçilerime söyleyeyim. Ee, taktıktan sonra zaten yorumunu yaparım. Benim oturma odamdaki perdenin aynısı. Ben takımcıyım arkadaşlar. Takım olsun <laughs> istiyorum her şeyi. O yüzden o da takım ettim onu da. Buraya da bir tane örtü alıvereyim koltuğun üstüne. Ondan sonra Bu Emoş diyor ki abla diyor şey örtüden al diyor. Emoş o örtünün adı neydi şu bizim odada?
Bir şey diyorlar da.
Püsküllü.
Aynen o.
Ay ondan al abla diyor takım olsun diyor. Ben de tamam kızım ondan alayım dedim. Zaten o da uygun da arkadaşlar. Öyle çok pahalı bir şey değil. Keyifliniz mi şu sese? <laughs> İyi oldu Emoş, bir temizlendi, aydınlandı. Şurada da arı yuvası var arkadaşlar. Ben de var ya korkuyorum bozmaya. Niye netlemedi? Heh.
Ha şimdi netler.
Şurada neyse şurada örümceğini alayım da o kalsın. O geriden kıyamayım. Oraya yuva yapmış dursun diyorum. Yuva bozanın yuvası olmaz diyorum. Bozmayayım arkadaşlar, öyle duruyor. <laughs> Bir takipçimiz şey yazmış bana, Merve e, niye ona şey yapmıyorsun diye de yani o yüzden korkuyorum yuvasını bozmaya. İntizar eder. Heh, şöyle sileyim. Hazır bayram temizliğine de giriştik arkadaşlar. Ee, ben mutfağın halısını, Emoş mutfağın halısını, oturma odası şeyi. Sen beni çek, ben de yıkayayım kuyunun suyuyla.
Tamam.
Kuyunun suyuyla yıkarım. Kalan nasıl yıkar orayı da bilmiyorum arkadaşlar da. Icığını elimde yıkayayım diyorum. Hani bir tüylü halımız var, onun halıcıya verilmesi gerekiyor. Ben elimde yıkayamam onu. Zaten aldığımız halıcı da söyledi de abla bunu halıcıya verin. Hani sen kurutamazsın yıkasan bile diye. Çünkü yünlü ya. Yün halı değil ama e, pamuklu muymuş onun adı? Pamuklu muydu? Bir şeydi. Peluş mu? Ha peluş.
Aynen.
Peluş arkadaşlar. E, biz mesela hani bilemezdik ne koyulup ne koyulmayacağını. O yüzden onu halıcıya vereceğim. Buranın halısını. Başka da tüylü halımız yok zaten. Diğerlerini ben elimde sürter yıkarım. Bir ağarsın. Damımız var. Damımızda yıkarım belki. Bugün burayı bir halledeyim, sileyim, süpüreyim. Oturma odamızı zaten geçen temizlediydim. Emoş başka neremiz kalıyor? Mutfağımız da temiz.
Aynen.
Mutfağımıza da bir arkadaşlar e, mutfak dolaplarımız L olduğu için küçük hani. E, bir tane şöyle şey alalım diyorum. Kilerlik gibi. Olur mu? Yorumlara yazın. Kullanalım mı onu? Çünkü e, çok karsam oluyor mutfakta ve benim gözümü çok yoruyor. Onu da yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Hilleri silmeye geçtim arkadaşlar. Bu nilleri paklıyorum. Herkesin içi rahatlayabilir. Bugün de ne yapıyorum? Biz yine nilleri paklıyor. <laughs> Siliyorum daha doğrusu.
Ben evi topladım. Son hali böyle oldu. Güneş vurduğundan biraz böyle gözüküyor. Sobayı falan sildim. Yerleri sildim. Bakın pırıl pırıl gözüküyor. Fatma Deren de burada. Bura çok dağınıktı arkadaşlar. Buradaki malzemeleri de yatak odasına koydum. Emoş da mutfakta teyzeleri. İkindine kalan sürede elli beş dakika var. İkindinin namazına. Kargom var. Bir kargom alıp geleceğim. İlk önce bir üstümü değiştireyim. Ondan sonra arkadaşlar e, Meryem arkadaşımın yanına gideceğim. O çağırdı. Fatma Deren Hiragil'le oynayacak. Kuğumuna su getirdim. Sirke var. Beyaz sirke. Balkonu yıkayacağım. Şöyle bir kabasını aldım. Bunun üstünün örtüsü var da makineye attım arkadaşlar. Sermeyi unutmuştum. Emoş da burada çöpü döktü geldi mutfağın. Ay mutfağın ne Emoş? Balkonun.
Aynen.
Gel şuradan çek beni.
Çekeyim.
Ben de sirkeyle iyi bir yıkayayım arkadaşlar. Ondan sonra ancak gideceğim. İkindine de yaklaştım Emoş. Saat vakti kaç dakika vardı?
Bir saatin vardı.
Şöyle arkadaşlar sirkemi dökeyim.
Sirke mi?
Heh. Kovaya döktüm sirkemi. İyi bir sirkeyle yıkayayım şurayı. Kazası de getirdiydim. Bunun Arap sabunu yok. Arap sabunu bitmiş.
Bundan yıkayacağız.
O yüzden bundan yıkayacağız.
Ve bu nasıl sirke koktu?
Hmm, Emoş bu sirke niye böyle kokuyor yavrum? Üzüm sirkesi bu kadar kokmuyordu.
Ee,
Elmas sirkesi öyle ya.
Elma değil kız, beyaz sirke.
ee.
Beyaz sirke mi?
Hı, elma sirkesi diye ben de elma sirkesi sandım da.
Ha. Kilit var mı?
Var var kızım.
Tamam.
Dışarıda kalmayalım.
Bence de. Şöyle yapayım zaten gideri zor çekiyor iyi Emoş.
Aynen.
Burada var ha arkadaşlar şey geçiyor ya. Kamyon, motor, traktör, araba. Hep tozuyor.
Ay.
Ah, iyi sürtüyüm ben. Bu kalanını da durularım.
Sirkeyle mi?
Vallahi var ha. Aynı partisi yapın. Onur diyor aman ya Rabbim. Tövbe ya Rabbim mi diyor ama? Tövbe ya Rabbim diyor.
He.
Aynen öyle.
Vallahi bizim evde yaşıyor. beş kiloluk şey de gitmez sirke nazara herhalde. Ben her gün böyleyim arkadaşlar.
Evet.
Her gün. Çocuklar da okuldan mı geliyor ki ama otobüs geçiyor.
Olabilir.
Evet.
Ay ne ördün Fatma dur. <laughs> Açılmış. Gider açıyor. Gider açtıydım ama sen garajlığa gidince.
Ama patates içiyor.
<laughs> Suyu vardı ya orası koydum onu içiyorum.
Ee, sirke koyuyor.
Sirkeyi içemez o.
Ama sirke vardı ya.
Fatih'in şeyinde suluğunda.
Ha.
Suluğuna koydum.
Evet.
Akan suyu içmez o.
Evet.
Sirkeyi ya içmez.
Daha ne korktu?
Korkma annem, ben burayı süpürüyorum.
Yo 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 pati pati. Pati. Niye korktun oğlum? Bu işi ya.
Bu ona eve pişecek yaymış.
Ne bileyim valla.
Ne yapayım ineyim aşağı?
Ne pişirelim annem?
Bilmiyorum. Patiye sor.
Fatih ne pişireyim akşam?
Pati sırı sahilde mi pişirelim?
Hah. Burada şöyle bir emoş aydınlandı iyi.
Aynen iyi oldu.
Patiye akşam ne pişirelim oğlum?
Buranın da paspas vardı arkadaşlar. Hep yıkadım vallahi. Yıkadım dediğim makinede sıra bekliyor.
Merhaba fuyda pişiyor. Korktu.
Burayı da şöyle diyeyim de bir tozu gitsin.
Tabii gitti.
Hı.
Aa çok güzel adı.
Sirkeye de bunun içine atayım. Dur şurada geçtiğinden doldurayım geleyim. İki tane.
Ha buldum.
Bu kuğumda da suya koymak. Sen bunu içeriye götüreceksin. Heh. Soba kovalarını da içeri koydum arkadaşlar ıslanmasın diye. Soba kovalarını da şuraya koyayım. Yavaş. Balkonun çöpü nerede kızım? Şuraya mı koydun?
Aşağı koydum eğer.
Tamam. Onu ben koyayım. Bir kez daha süpüreyim arkadaşlar. Geçtiğinde görüşürüz.
Ne?
Çekiyorum. Ay.
Ay.
Miraç ne oldu?
Duruyor.
Geçtiğine su doldurmaya gidiyor arkadaşlar. Miraç şurada değirmen miymiş ki kız eskiden?
Ne herhalde.
Bak hele un değirmeni yazıyor. Ne arkadaşlar buralar hala oturuluyor ama yıkıştırdım.
Iy.
Niye öyle ona kadar? Fatma. Fatma'ya bakın hele teyzelere. Fatma.
Mama.
<laughs>
Güzel mi?
Çek.
Biraz.
Arkadaş diyor mu?
Ne?
Buradan gidiyor değil mi?
Evet evet.
Bak hele buraya da kontak düşüyor.
Orayı da göstereyim mi?
Göster. Ama nasıl serin diyor şuralar bak hele.
Ne?
Serin serin.
Hmm, değil mi? Ne güzel serin.
Şuraya ekmek çardağı var bak hele.
Hı hı. Çok kötü.
Ali sus. Hira.
Gazlara bak hele.
Ben de korkarım.
Ne zaman gelsem gelsem şu mahalleyi burada oturuyorum.
<laughs>
Selamünaleyküm, ne ördün?
Aleykümselam, oturuyor, ne yapalım?
Ee, çek kız ondan çıkın.
Sen telefon mu çekiyorsun?
Vallahi biz de su dolacak abla, oraya gidiyor. El salla şey.
İyi olur.
Seni biliyorlar.
Bilirler, Dudu'yu da bilirler.
He Dudu ablayı. Siz ne ördünüz ya? Orucun aranız nasıl?
Ne yapalım, oturuyor, hastalığıyla, sağlığıyla uğraşıyor.
Biz de öyle vallahi, biz de hastayız.
Benimki o hastalıktan değil, şeker hastasıyım ben.
Ben de öyle de işte tutuyor yine de.
Köpek var bak.
Ben tutamıyorum.
Köpek var.
Ne öğreteceğim abla?
İnne vuruyorum, dört tane şeker innesi. Üç de hap.
Demek ki ağır seninki.
E, ağır çok çıkıyor. Yesem de çıkıyor, yemesem de şeker.
İyi canım.
O yüzden yıkılıyorum.
Ne öreceğim? Yapacak bir şey yok. Şeker hastalarına tutma diyor Allah orucu. Öyle.
Onlar da sizin çocuklar mı?
Yo, biri bizim kardeşim, biri de bunların torunu. Yeğeni. Öyle şey diyorduk. Köyden geçmedik. Ha bu taraftan geçelim dedik.
İyi olur canım, o yandan geçince sanki şey mi?
He, oraya şöyle geze geze geçelim buradan dedik.
İyi olur.
Arabalar yürüşüyor, jandarmalar bekliyor, motorlar tutuyorlarmış hep.
Daha yeni geçti jandarma.
Buradan mı?
He.
Yemek dav diyorlar herhalde.
He, onlar yemek daha odanlar.
Gördün mü?
Ne bileyim vallahi öyle işte. Hadi kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.
Hadi siz de bakın, iyi akşamlar, sağ olun, Allah razı olun.
Haydi iyi akşamlar. Haydi.
Selam söyle annene.
Aleykümselam.
Bye bye.
Bir o şu köpekler peşimizden koparsa.
Kopmaz ya. Bağlı değil mi?
Hayır.
Oğlum şu köpek ne ölecek Allah? Köpek kendi korkak.
Köpeğe köpek hele.
<laughs>
Oldu şuralar hep yıkıldı.
Ne ölecek?
Aa bak hele şu hayranı kapatmışlar.
Niye burada hep evler var?
Bakmış motora
Gel.
Eskimiş.
Eskimiş tam.
bin dokuz yüz altmış dokuzda yapılmış.
İşte biliyor musun? Bir asır geçmiş üstünden.
Ya bir.
Aynen. bin dokuz yüz altmış dokuz.
Ne ev? Ne ev?
Eski evler.
Abu ne var kız orada?
Ev yok.
Bir şey yok kız.
Çevirmez mi?
Yani
Hayır be.
Bir daha bir de beni kulağı açtı. Jandarmaların hanımlar da izliyor. Hiç bizi dağdan kızacaklar böyle dedi.
Ya bunlar da ehliyet istemezler diye yani.
Yani ehliyet istenmiyordu bu motorda arkadaşlar. Şimdi bizim plakamız var. Muayene de olmuyor buna da. Kask istiyorlar. Kask da biz nereden bulalım? Yani merkeze gitmemiz lazım almak için. Abo buradan da koyun geliyor. Eski cami mahallesi.
Ağacına koy.
Başarının sırrı çalışmakta. Ee, orasını okuyamadım.
Nerede yazıyor ki?
Aa,
Okuyacağım durun. Bak şu işte başarının sırrı çalışmakta. Çalış. Ne yazıyor Miraç orada?
Ha, şurada, ben de başka yere bakıyorum.
Bak başarının sırrı çalışmaktadır mı?
aa, aa.
Çalışmaktır. bin dokuz yüz altmış iki yazıyor.
Geliyor. Oradan geldi bu.
Bayağı eski ve tarihi yerler yani.
Gel.
Hayır ya.
Nereye kızım yavaş gel.
Yine koyunlar.
Abo Miroş koyun bura geliyor.
Ay, ay,
Şuraya gel, şuraya gel şuraya.
Nere? Şura geçsene.
ay.
Bekleyeceğiz.
O Memiş mi?
Ne?
Bu da Memiş herhalde.
Bakın esmer.
Memiş koyun ayırıyor.
Olabilir.
Memiş! Memiş mi ki kız? Memiş.
O o.
Şu çok tatlı değil mi ortadaki? Gel gel. Gel şu çok.
Hira.
Ay
Meryem, ben, Hiroş, Fatma Deren arkadaşlar.
Fatma.
Şöyle bir çarpalayayım. Zaten temizmiş de yine de bir çarpalayayım. Kızım önümden çekilin. Şöyle de kamera bir şey gitmesin.
Ay ay ay.
Şöyle dolduruyor.
En son burada ben Miroş doldurmaya geldik yine motoruna. Bir tane Saratlılı adamla hanımı video çektik burada.
Merhaba.
İyi.
O hayat hikayesini ben hayat hikayemi anlattım. O beni daha çay içmeye bekliyorlar Saratlı'ya.
Benimki de.
Merve var buldu da. Daha ikindini de kılamadım.
Ah.
İkindini de geçirdim. Miroş durutmadı ille de gel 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 diye.
Ah. Ah.
Sıkılıyor iyice. Ben bunu çığırıyorum. Bu şey diyor. Bu bana gel diyor.
Daha.
Bayram olaydı bir mangal yakardık bizim terasta.
Merhaba.
Hı.
Merhaba. Hep kalkıyor.
Ha bu niye koklamıyor?
Merhaba, ben geçtim bakalım.
Miroş nasıl buz gibi. Orucum ya canım su istedi.
Akşam iç artık.
Burada açıvereyim iftarı.
<laughs>
Sesim geliyor mu ki benim?
Geliyordur.
Ben tutuyor mu? Ben tutuyorum.
Dağdan motor, araba arkadaşlar.
Sen?
Buram nasıl işlek bir yol, dört yolun ortası.
Geçtim ya, görmedin mi? Merhaba, ben dayanamıyorum. Bir tane koyayım ya.
Tamam için. Miroş sen arkaya koyayım mı bunu?
Koy.
Ben de.
Şey koy sepete.
Tamam. Acaba biz sepet yaptırabiliyor muyuz ki?
Bilmem.
Buz gibi. Gel hele.
Motora sepet yaptırsan.
Ay!
Bizim sepet vardır
Gel.
Bir şey olmaz elle
onda.
Ben yaparım.
Hira. Hı?
Elimi de yıkayayım arkadaşlar. Miro şu niye akmıyor ki? Kız bunu kestiler mi ki?
Herhalde. Boşaltıyor diye.
Ay.
Ama yeter, yüzünü çarpma öyle. Tamam. Yüzünü çarpıyor Fatma'da.
Ay. Uy. Ay.
Tarafı çek.
Uy. Ayağım kolum
Şöyle çek. İndirecek aşağı.
Ay. Ay.
Aşağı indirecek.
Elim soğudu. Buz gibi.
Heh, şöyle çek şöyle.
Ay.
Köyümüzün güzellikleri.
Buz gibi elim soğudu. Ben dayanamıyorum. Sakın atacağım. Eh, sakın attım. Ay ben de. Buz gibi, buz gibi, buz gibi, buz gibi, buz gibi.
Kız şurada da yalak mı var ineklere?
Herhalde.
Abi şu kim ya kız gelen.
Ay, elim soğudu.
Daha bize de bakalım bunlar ne iş görüyor diye.
<laughs>
Miro gelen arkasında yalak oluyor herhalde ineklere.
Şurada da inekler var ya.
Hani mi? Ha doğru.
Koyunlar içiyor herhalde bunu.
Oyunlar bak hele nasıl pisletmişler ama. Nasıl kirli. Su berrak ama yüzü kirli. Hiçbir temizleyen yok ki buraya.
Belediyenin buraya bir el atması lazım.
Bence de belediye buraya bir el atsın.
Demirci Belediyesi.
Yani öyle. Bak hele bu taraf neyse de yani şurayı bir hayvanlar su içiyor.
Yani şu çöpleri buraya atınca ne oluyor ki?
Bence de atmayın.
Ne kadar çok kirli.
Soba kuvalarımı vurdum arkadaşlar. Burada da ıslak mendilleri atmadım. Sobaya yakayım dedim.
Ay.
Balkonumuz da kurumuş. Hafif ıslak. Fatma da de burada oynuyor. Fatma düşen ama orada oynama. Fatih de orada. O da bana bakıyor zorlu.
Ay.
Susadı mı ki? Ama suyu da duruyor da. Bak hele suyu da var. Suyu da duruyor da. İçmemiş ne bileyim. Dilini bana mı çıkarıyor ki?
Bizim sana çıkartıyor Merve.
Arkadaşlar saat kaç? Saatimize bakalım hemen. Saat altı.
E sen okunsun.
Şimdi ben bir makarna yapacağım. Fat Emoş Fatih makarnayı seviyor. Ay, başka da hiçbir şey yapasım gelmiyor aklıma vallahi bak. Bugünlük de videomuz böyle oldu. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Deren. Hoşça kalın, dostça kalın. Merve kardeşlerim artık kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Ay kuş uçuyor. Bakın hele.
Hani?
Gördünüz mü?
Ne? Ay, kaçış.
Fatma gelsene kızım, ne örüyorsun orada? İn.
Tamam.
İnmeyi öğrenmiş. Ama tehlikeli, çıkma oraya, tamam mı?
Ya ne yapıyor?
Hadi bir el sallan Fatih'le.
Meyve tadına katıyor Fatih bana. Ay.
Bir şey etmez anne ama seninle oynayacak.
Ay.
Anne sen oyun istiyor.
Beni kurtarıyor.
O oyun istiyor abla. O oyun istiyor senden. Seni seviyor ya. Senin çocuk olduğunu biliyor. Bak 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 pati atıyor.
Çık çık. Oğlum.
Anam.